Herkese merhaba. Kayseri Lazer Göz Merkezi'nden Operatör Doktor Kadir KIRBOĞA. Excimer lazer, gözlük veya kontak lens kullanan kişilerde gözlüksüz ve kontak lenssiz hayat olanağı sunan bir yöntemdir. Excimer lazer halk arasında göz çizdirme olarak bilinmektedir. Fakat bu işlemde göze herhangi bir çizik işlemi yapılmamaktadır. Lazerle göz dereceleri düzeltilmektedir. on sekiz yaşını bitirmiş, son altı ayda da sıfır elli dereceden fazla numara artışı olmayan kişilere yapılmaktadır. Excimer lazerle biz sekiz dereceye kadar miyopiye, dört dereceye kadar hipermetropiye, altı dereceye kadar ki astigmatları düzeltebilmekteyiz. Excimer lazer yapılırken öncelikle ayrıntılı bir göz muayenesi şarttır. Hastaların gözünde göz numaraları dışında herhangi bir hastalığın bulunmaması gerekmektedir. Excimer lazerin uygulanacağı göz tabakası olan korneanın kalınlığının yeterli olması gerekmektedir ve haritasının uygun olması gerekmektedir. Excimer lazer yaklaşık kırk yıldır kullanılan bir tedavi olup tek bir yöntem olmayıp dört farklı çeşidi mevcuttur. P R K, no touch, iLASIK ve Smile olmak üzere dört yöntem de merkezimizde mevcuttur. Excimer lazerde hangi yöntemi seçeceğimizin kararı hastanın göz derecelerine, kornea kalınlığına ve haritasına bağlıdır. Hastalarımız sıklıkla bize sormaktadır. En iyisi hangisi? Hastanın göz derecelerine, kornea kalınlığına ve kornea haritasına en uygun olandır. Excimer lazer hakkında daha fazla bilgi istiyorsanız merkezimize bekliyoruz.